Cinnetimizi açıyoruz. Vallahi öfkeyi bastım da. Yani şunu bari kesin lan.
Aha. Baba önünde. Amını s**ti. Uyan lan uyan.
Selamlar dostlar, Respawn Türkiye kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ConquerorsBlade'de neden meta değil videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son videoyu çok beklemediğim bir karakter geldi. Yani o kadar çok metada olmayan birlik var ki bu birliği insanlar niye seçti? Yani çünkü arada sırada olsa da görüyorum. Yani şu iki karakteri üç yüz yıl falan oldu. Ben oyundayım, hala görmüyordum, görmüyorum da. Ancak son videoyu Berserkerler gelmiş. Şimdi canlar dostlar, Berserkerler gerçekten dönem dönem çok güzel olan, dönem dönem de piyasada pek göremediğimiz birliklerden bir tanesi. Gelin şunun son durumuna bir bakalım. Evet, şimdi Berserkerlarımız. Berserkerler gerçekten oyuna ilk geldiği dönemde MyGame sağ olsun dönem dönem bazı karakterleri böyle aşırı iyi yapma huyunda olduğu için, ya iyi yapma derken bu arada kaliteli mekanikler bilmem ne vesaire değil. Yine çok enteresan mekanikleri var. Birliği sürekli bir sinerji halinde tutmanız gerekiyor. Ama onun dışında zamanda demir biçiciye bile bir ve bir dümdüz giren karakterlerden bir tanesiydi. E, hala bir ve birde girenler var ama sağlamlık bakımından söylüyordum. Şimdi son gelen yamalardan bir tanesinde, yani bir ay falan öncesinde galiba bu birliğin sayısını zaten arttırdılar. Normalde sekiz kişiydi, dokuz kişiye çıktı. Onun üzerine e, yeteneklerinden önce niteliklerine bir bakalım. Nitelikleri gerçekten yeni başlayan bir oyuncu kadar. Yani bir ve birde yeni başlayan bir oyuncuyla bir Berserker neredeyse aynı özelliklere sahip. Arkadaşların oldukça güzel bir kesici hasarlı, kesici silahlı zırh aşımı var. Bir de bunun üzerine ben hasar doktrinlerinin hepsini Allah ne verdiyse koydum. Savunmalara gelecek olursak ezici hasara karşı komik bir şekilde güçlüler. Delici silah savunmaları birazcık zayıf kalıyorken kesici hasar da ortalama. Liderlik maliyeti iki yüz otuz, gayet ucuz birliklerden bir tanesi ki sekiz kişi dokuz kişi olduklarına bakacaksak. Özelliklerine gelecek olursak bu birliğin piyasadan çekilmesine sebebiyet verecek olan özelliklere sahip olduğu söylenebilir. Çünkü gerçekten çok hassas bir dengesi var. Sürekli öfke biriktirme durumunda kalıyor. Öfke biriktirme durumunda kaldığı için de eğer bir iki tanesi bile ölse birlik çok büyük sekteye uğruyor. Gazilik konusuna gelecek olursak gerçekten bütün birliklerde eğer şu gaziliği görüyorsanız her normal hamleyle vurabileceği düşman sayısını bir arttırır. Bu gazilikten gidiyorsunuz arkadaşlar. Bu kural bozulmaz. Gerçekten şu gazilik varsa şu taraftan gitmeniz lazım diye zaten e, size oyun bağırıyor. Zaten onun dışında da öfke anında can yenileme özellikleriyle aslında üst taraf oldukça güzel bir sete sahip. Şimdi Berserker'ları cidden e, çok onların anı olmayan bir yerde aldım. Şu anlık biraz daha geri gitsinler. Şöyle üstüne kafamızı atar mıyız? Üstümüze kafamızı atmayalım. Şöyle o Spartalı bir geçsin. Ay bir tanesi köşede kaldı. Bastım vallahi üçe. Diğerleriyle beraber dalıyorum. Yani Spartalı'nın orada geçmesini bekledim ama olmadı. Aa, neden meta değil? İşte ilk yorumum. Kahraman öldükten sonra birim bir şey yapamıyor. Birliğin rakibini çok hassas seçmeniz gerekiyor. Gerçekten bir birliği kesemeyecekse ya da ondan çok yüksek hasar alacaksa ki iyileşmesine bağlı olarak da geri planda durmanız lazım. Sürekli geri planda duracaksınız ki en uygun hedef gelsin. Yani aldık bu maçı da gerçekten Berserker'ları bu kadar kullanamamak. Meta değil videolarının gerçekten sıkıcı bulduğum kısmı da bu. Arkadaşlar ben burada sürekli maç atıyorum ve bunların çoğusunu görmüyorsunuz. Sadece Berserker kısmını kesiyorum. Hadi bakalım, niyet ettim Berserker'ları bu sefer kullanmaya. Abicim çok baş ağrıtıcı ya. Meta olmayan birlikleri en azından denemeye çalışmak bile şuralardan bir yerden tek bir kafa atabileceğimiz bir birlik var mı? Hemen şöyle bir bakalım. Aralarda birileri var. Şöyle bir gelsinler. Oğlum niye o kadar sürdü lan? Hemen şuradan paladinler selamünaleyküm dedi. Cinnetimizi açıyoruz. Oğlum vallahi benim suçum değil. Birlik çok hızlı ölüyor. Of vallahi bıktım. Bu artık son denemem. Ya karşıya bakıyorsun full Spartalı şey, yani ağır hasar alabileceği her şey var. Kraliçenin paladinleri zaten bu direkt bir ve bir karakteri. Şöyle uzak durun abi. Uzak dur. Nereden ne katacağımı bir de bilmiyorum artık. Yoruldum, bir tık da sıkıldım, yalan olmasın. Şu arkadaşı bir yakalayalım. Şu şuradan bir çıksın. Kraliçenin paladinlere sen komut veremiyorsun değil mi? Gel, gel lan buraya. Sen komut. Bunları kestik kestik. Birazdan karşımıza çıkacak çünkü. Çok net bir şekilde. Abi cidden aşağıdan gelmesi benim işime bayağı yaradı.
Can you?
Karısı Spartalı olmuş. Bir dünya demir biçici. Aha gidiyorlar. Saldılar ufaktan. Lan A'yı aldık da. Bunun geri dönüşü var bir de. <laughs> Buradan nereye kadar gidebilirsek. Çekilenler üzerinden. Şöyle gel abi. Gel abi gel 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 gel. Vallahi öfkeyi bastım da. Yani şunu bari kesin lan.
Aha. Aha. Baba önünde. Amını s**ti. Uyan lan uyan.
Heh, yemin ediyorum bu kadar uyuz olduğumu hatırlamıyorum yani. Herhangi bir birlik için ne var buralarda bir bakalım. Va, hançer balta nereden geldi nereye? Şöyle o bir şey deniyor ama hayırlısı. Şuradan Wube'ye geldi. Wube'ye ikimizi bir atalım. Üçü bir bastım abicim. Tamam bu sefer benim suçum. Ben başım ağrıdı yani öyle böyle değil. Yani canlar dostlar, birlik düşündüğümden de kötü durumdaymış. Yani bu kadar ani hasar veren birliklerin yanı sıra gerçekten çok arka planlara düşmüş. Normalde gayet net bir şekilde nerede bu birlik kısmına koyacakken şu anda hani düştüğü durumu gördüm. Ya kağıt üzerinde güzel, gerçekte hayırı söylemek istemiyorum. Çünkü zaten bu birlikle beraber ne maçlar geçirdim ben, ne killere ulaştım. Ancak şu anda ulan nerede bu birlik diyecek kadar değil. Yani piyasada görmememin gayet iyi bir sebebi olduğunu gördüm. Herkes çok ani hasar veriyor, çok yüksek hasarlar veriyor. Ancak bu birliğin savunması bayağı düşük kalmış. Yani hasar konusunda hiçbir şey demiyorum. Hasar gene çok iyi. Ama hasar verecek kadar hayatta kalamıyorlar. Yani bundan dolayı artık nasıl bir şey yaparlar bilmiyorum ama biraz buff, biraz sevgi diyor ve Berserker'lara burada veda ediyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.